Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Biliyorsunuz ki bizler Türkiye'mizin 81 ilini dolaşıyoruz. Değişik hayat hikayelerini, başarı öykülerini sizlerle izleyicilerimize yansıtıyoruz efendim. Şimdi rotamızı İzmir Karşıyaka bölgesine çevirdik. Biraz sizleri tanıyalım.
Ben Nursel Şimşek. Ben 30 yıl sağlık sektöründe çalıştıktan sonra ama hep aklımda güzellik vardı. <laughs> Çünkü kadınların vazgeçilmez bir durumu. Yaşlanmak istemiyoruz.
Evet. <laughs>
Emekli olduktan sonra bu sektöre atıldım.
Hı hı.
Bazı kurslar, eğitimlerle beraber 2019 yılında bu salonumu açtım.
Çok güzel. Faaliyetimize başladık.
Evet. Öncelikle yaptığım işlemlerin en başında cilt bakımı ki bütün kadınların aslında yapması gereken bir güzellik prosedürü diyelim.
Hı hı. Prosedür. <laughs>
Cilt bakımı yapıyorum, dermapen yapıyorum.
Hı hı.
Onun dışında lazer işlemim var. Kalıcı makyaj işlemleri yapıyoruz burada. Yine kadınlarımızın vazgeçemediği sirada işlemlerini yapıyoruz. Manikür, pedikür yapıyoruz. Şöyle zaten randevuyla çalıştığım için önceden gelip bir görüşüyoruz.
Aa, güzel.
Cilt analizi yapıyoruz. Ya da herhangi bir problemi varsa o probleme odaklı ne çözümler sunabiliriz? Sorunu nasıl giderebiliriz? O konuda ben mutlaka danışanlarıma bilgi veriyorum, seçenekler sunuyorum. Ortak bir karar alıyoruz. O seçenekleri uygulamaya için mutlaka bir gün ayarlayıp randevulara o şekilde geliniyor.
Harika.
Şöyle diyeyim, yani ilk seansta bile bunların hepsi müşterilerimin geri bildirimleri. %60-65 oranında ilk seansta bile tüylerde dökülme oranı gözükebiliyor.
Hı hı.
Tabii ki %100 dökülme kesinlikle mümkün değil.
Evet.
Dediğiniz gibi hormonlar etken olabiliyor, kullandığı ilaçlar etken olabiliyor, yaş çok etken olabiliyor.
Evet.
O nedenle %100 kesinlikle bitmiyor.
Evet.
Ama ilk seansta bile yaptığım işlemlerde %65 oranında bir dökülme oluyor. İlerideki hedefim tabii ki salonumu daha da büyütmek, süreklilik sağlamak, kaliteyi ve doğru ürünle hizmet etmeyi tabii ki sürdürmek.
Hı hı.